Başkanım, bu yolda hakkın var, emeğin var, asfalt oldu. Tarihinde ilk defa asfalt gördü sayende. Allah razı olsun.
Ha! Aslan koçum benim be. Baban mı seni Fenerli yaptı? Fener'e devam. Tamam mı? Şampiyonluğu görürsün. Aleyküm. Nasılsınız çocuklar? Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun başkanım.
Eyvallah. Lazımı da yaptık. Sırayla her yeri yapacağız. Ama yavaş gideceksiniz. Yol asfaltta hızlı gitmek yok.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle.
Ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çünkü gerçekten bir yol yapıldı. Hani uzun yıllardır beklenen bir yoldu. Ayrıca ondan dolayı Osman Başkanımıza ve ekibine tekrar teşekkür ediyorum.
Yaylalar boş kalmasın, çadırlar toplanmasın, göç yolları susmasın. Toroslardan size selam olsun, festivaliniz kutlu olsun.
Muhtar, teşekkür ediyorum ama buna verdiğin parayı bana versen de 500 metre daha fazla yapsak asfaltı daha iyi değil miydi? Gelecek sene havai fişek yapmayalım. Burada çok güzel bir adet var. Burada silah atılmıyor. Silahın atılmaması da bir adet. Muhtarım, seneye bu havai fişeklerin parasını ayır. Kalan yollara da başlar bir şekilde <laughs> ucuna geçeriz. Ben size kalbimi açayım dedim. Bugün burada bu havayı, bu nefesi, şu güzelliği sizlerle yaşamaktan duyduğum mutluluğu size söyleyeyim. Bu yeterli olsun dedim. Hepinize bir kere bu serin havada burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ben ve ekibim Alanya Belediyesi olarak Alanya halkının bizlere gösterdiği teveccühü yere düşürmemek adına geçmiş dönemlerde eksik kalan hizmetleri elimizden geldiğince hızlı şekilde tamamlamak adına çalışıyoruz. Bu asfaltın bitümünün parasını, çakılının parasını, çalışan işçinin parasını ben vermedim. Bunları hepimiz verdik. Tamamen siyasetten ari olarak Alanya Belediyesi'nin gelirleriyle bu yollar yapıldı. Bu yollar bugün bu bölge için tamamlandı. Önümüzdeki günlerde de diğer bölgelerde devam edecek. Bütün Alanya'ya, doğusundan batısından merkezine hizmeti herkes bir şekilde yapacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi eğlenceler olur inşallah.
Bir serin yel esti tepelerden yine. Özlemi içimde büyüyor günden güne. Burnumda tütüyorsun, iç çekiyorum yine. Çıkıversem düzüne, varıversem sana Gevne.